Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı 282, 283, 284, 285 ve 286. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz aşağıdaki görselde Filiz'in odasının krokisi verilmiştir. Krokide Filiz'in odasındaki eşyalar için ayrılan alanların kaç birim kare olduğunu bulunuz. Çalışma masasının alanı 4 birim kare. Giysi dolabının alanı 8 birim kare, yatağın alanı 16 birim kare, komodinin alanı 1 birim kare, odanın alanı 80 birim kare. Aşağıdaki ölçümleri çeyrek kilograma tamamlayınız. 120 kilogram 130 gram, 5 gram 245 gram, 150 gram 100 gram, 100 gram 150 gram. Aşağıdaki ölçümleri yarım kilograma tamamlayınız. 350 gram 150 gram, 420 gram 80 gram, 300 gram 200 gram, 490 gram 10 gram. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen ve karenin çeyrek uzunluklarını hesaplayınız. 23 artı 8 31, 31 çarpı 2 62 metre dikdörtgenin çevresi. 14 çarpı 4 56 metre karenin çevresi. Çevresi 128 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir basketbol sahasının uzun kenarı 40 metredir. Basketbol sahasının kısa kenarı kaç metredir? 40 çarpı 2 80 metre. 128 çarpı eksi 80 48 metre. 48 bölü 2 24 metre kısa kenardır. Aşağıda verilen şekilde her kare bir birimdir. Buna göre boyalı alandaki dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Birim karelerden faydalanarak aynı çevre uzunluğuna sahip farklı bir geometrik şekilde siz çiziniz. 2 çarpı 4 artı 8 24. Aşağıdaki şekilde dikdörtgenin kısa kenarı 6 santim, uzun kenarı 11 santimdir. Dikdörtgenin kısa kenarlarından kareler oluşturulmuştur. Buna göre şeklin çevresinin kaç santimetre olduğunu bulunuz. 6 çarpı 8 48, 11 çarpı 2 22, 48 artı 22 70 santimdir. Kareli kağıt üzerindeki her bir kare 1 santimdir. Taralı alan kaç santimetre karedir? 1 çarpı 1, 1 santimetre kare bir karenin alanıdır. 6 çarpı 1, 6 santimetre kare tam karelerin alanı.
2 yarım kare bir tam kare eder. 6 artı 1 7 santimetre kare şeklin alanıdır. Çevre, kare, dikdörtgen 128 verilerini kullanarak bir problem kurunuz. Çevreleri 128 metre olan bir kare ve dikdörtgen vardır. Kare ve dikdörtgenlerin köşeleri kaç metredir? Kare için 4A eşittir 128, A eşittir 32, dikdörtgen için 2A çarpı 2B 128, A çarpı B 64, A eşittir 4, A eşittir 16'dır. Aşağıdaki görsele uygun problem kurup çözünüz. Bir akvaryum 5 litre 200 milim su ile dolmaktadır. Her hafta bu su değişmektedir. 5 haftada kaç litre kaç milim suya ihtiyaç vardır? 5 litre 200 milim çarpı 5 hafta 26 litre suya ihtiyaç vardır. Aşağıdaki görsele uygun problem kurup çözünüz. Bir kamyon günde 3 ton 350 kilogram kömür taşımaktadır. 10 gün sonra kaç ton kaç kilogram kömür taşır? 3 ton 350 kilogram çarpı 10 sefer eşittir 33 ton 500 gram taşımaktadır. Aşağıda verilen düzlemsel şekillerdeki renkli bölgelerin alanlarını sayarak eşleştiriniz. A 16 birim kare, B 13 birim kare, C 14 birim kare, D 23 birim kare. Aşağıda verilen sıvıları uygun olan ölçme birimleri ile eşleştiriniz. Bir bardak ayran mililitre, bir şişe parfüm mililitre, bir şişe şurup mililitre, bir kutu okul sütü mililitre, küçük meyve suyu mililitre, damacana su litre, bir depo benzin litre, bir bidon sıvı deterjan litre. Şekildeki dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanamaz? Birim kareler sayılarak hesaplanır. B. Uzun ve kısa kenardaki birim kare sayıları çarpılarak hesaplanır. C. Her satırdaki birim kare sayısı yazılarak toplanır. D. Uzun kenarı ve kısa kenarı birim kare sayıları toplanıp 2 ile çarpılarak hesaplanır. D şıkkı doğru cevap. Kısa kenarı 10 metre, uzun kenarı 14 metre olan dikdörtgen ile bir karenin çevre uzunlukları eşittir. Buna göre karenin alanı kaç metrekaredir? A 140, B 142, C 144, D 146, C 144 metrekare. İpek marketten 1 kilogram 300 gram peynir, 750 gram zeytin, 1 kilogram portakal, 250 gram kaşar peyniri aldı. İpek'in aldıklarının toplam kütlesi nedir? A 3 kilogram, B 3 kilogram 300 gram, C 3 kilogram 500 gram, D 4 kilogram. B şıkkı doğru cevap.
Bir ilaç kutusunun içinde her biri 500 mg olan haplardan 60 adet vardır. Buna göre ilaç kutusunda kaç miligram vardır? A 100 mg, B 200 mg, C 300 mg, D 400 mg. C şıkkı doğru cevap. Ağırlığı 360 ton olan uçağa 58 ton bagaj yükleniyor. Uçağın son durumda kütlesi ne kadar olmuştur? A 408 ton, B 418 ton, C 428 ton, D 438 ton, B 418 doğru cevap. Bir marketteki 68, 65 gram bulgurun birinci gün 8 kilogram 750 gramı, ikinci gün 5 kilogram 250 gramı, üçüncü gün ise 12 kilogram 500 gramı satılıyor. Geriye kalan bulgurun kütlesi ne kadardır? A 38 kilogram 500 gram, B 38 kilogram 250 gram, C 35 kilogram 800 gram, D 35 kilogram 250 gram. A şıkkı doğru cevap. Bir kamyon bir inşaata günde 5 sefer kum taşır. Kamyonun kasası bir seferde 2 ton 550 kilogram kum almaktadır. Bu kum inşaata bir haftada ne kadar kum taşır? A 89 ton 250 kilogram, B 90 ton 250 kilogram, C 91 ton 250 kilogram, D 92 ton 250 kilogram. A şıkkı 89 ton 250 kilogram doğru cevap. Dedemler kış boyunca torbası 25 kilogram olan kömürlerden 82 torba yaktı. Yakılan kömürün kütlesi kaç kilogramdır? A 2000 kilogram, B 2050 kilogram, C 2100 kilogram, D 2150 kilogram, B 2050 kilogram doğru cevap. Hayvansever Gözde Hanım'ın 12 tane kedisi vardır. Her sabah 3 tane yarım litrelik sütü kedilerine eşit olarak paylaştırıyor. Her kedi kaç milim süt içer? A 100 milim, B 115 milim, C 125 milim, D 140 milim. C 125 milim doğru cevap. Ezgi 180 milim olan diş macununu günde 3 defa dişlerini fırçalayarak 30 günde bitiriyor. Her fırçalamada ortalama kaç milim diş macunu kullanmıştır? A 1 milim, B 2 milim, C 3 milim, D 4 milim. B 2 milim doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.